Bugün yanımda en yakın arkadaşlarımdan biricik Sılam var. Nasıl tanıştınız? Benim bir erkek arkadaşım olduğuna dair bir duyum oluyor.
Ben Zülal'e mesaj atıyorum. Ne bu kadar?
<laughs> İlkan mı?
Feyyaz Yiğit'le. İlkan.
İlkan ben değilim abi. Ne tür erkeklerden hoşlanırsınız hem Sıla hem sen? Hoşlanmayız genel. Ben zeki insan severim. Benden daha zeki olsun mümkünse hatta.
Sen başla kardeşim. Sen misafirsin.
Sen hemen küçüksün, sen başlayacaksın.
Hayır, sen misafirsin. Büyüklük sende kalsın, sen başla.
Birader, hani seni böyle eve kelepçelemek istiyorum. Ama kelepçelesem kelepçeyi kemirip yine kaçar yani.
Ama Allah
Ağlama ben ağlarım. Can bulur mu toprağım? Yaşadığınız en komik anınız hangisi kanka?
çığlık atıyoruz ama yırtıyoruz evi ya. Kanka çok fena.
Yakın kız arkadaşlarınızdan herhangi birisi tarafından kıskanıldığınızı hissettiniz mi? Sıla'yı destekliyorum arkadaşlar. Sılam ne yaparsa güzel yapar. Vardır bir bildiği. Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda en yakın arkadaşlarımdan biricik Sılam var. Ankara'dayız. Birkaç işim için Ankara'ya gelmiştim. Sılam'ı da görmeden dönme ihtimalim zaten yoktu. O yüzden siz de bizi seviyorsunuz diye düşünüyoruz. Beraber böyle biraz sohbet edelim istedik. Instagram'dan bir soru anketi bıraktım. Sorularınızı yazdınız. Biraz böyle sohbet edelim. Biraz hayat güncellemesi yapalım diye Dostlar Meclisi toplandı.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Şimdi en merak edilen ve klasik sorulardan gidelim diyorum. Nasıl tanıştınız? Sen istersen kendi perspektifinden anlat. Ben de aralara eklemeler yapabilirim.
Tamam, şöyle tanıştık. Ben 2018'de aslında sosyal medyaya girmeye çalışıyordum. Yani videolar çekmeye çalışıyordum. 2018-2019'da işte Zülal ve birkaç arkadaşı vardı. Onlar böyle bayağı hype'lardı. İşte o dönem Zülaller bayağı biliniyordu. Zülal'e işte bereli kız falan diyorlardı ve benim kendi çevrem, yani bu yaşadığım yerdeki çevrem daha hani sosyal medya adına hiçbir şey yokken herkes şey diyordu işte ne kadar benziyorsunuz bu kıza diye Zülal'i gösteriyorlar ve ben Zülal'i aşırı tatlı buluyordum. Sosyal medyada izliyordum devamlı. Sonrasında işte 2019'da ben sosyal medyaya girdim. İşte ufak ufak takipçim artmaya başladı gönderilerden. O dönemde ya benim ilk sosyal medyaya girişim aslında müzikaliyle oldu. Ben müzikali çekiyordum. Yani müzikaliyi büyüttüm başta aslında. Sonrasında TikTok'a dönünce ben bırakmıştım sosyal medyayı. O yüzden Instagram ağırlıklı ilerliyordum. Zülal işte o dönem bir erkek arkadaşı varmış Zülal'in. Zülal'in erkek arkadaşı da sosyal medyada.
Bu arada lafını balla biliyorum. Sanırım ilk defa insanlar benim bir erkek arkadaşım olduğuna dair bir duyum alıyor. Arkadaşlar ben bu tarz şeyleri çok fazla... Şimdi ben insanım, 21 yaşıma giriyorum. Tabii ki de birileriyle tanışıyorum. Bir şeyler oluyor hayatımda ama çok fazla böyle sosyal medyaya yansıtan biri değilim. Siz de her seferinde Zülal nerede, manita yok mu, enişte yok mu falan diye soruyorsunuz. Gerçekten doğru bulduğum, iyi hissettiğim ve doğru hissettiğim bir insan hayatıma girdiğinde zaten bunu sizinle paylaşıyor olurum ama bu tarz konuları biraz ağırdan alan biriyim. Bunu da açık açık anlatabilmemizin sebebi çok çocukluk meselesi olduğu için, yani çok yıllar öncesinin mevzusu olduğu için çok rahatlıkla bahsediyoruz. Evet, o zamanlar benim bir erkek arkadaşım vardı.
Bu dönemde de benim 2 yıllık bir ilişkim vardı. Ciddi bir ilişkiydi ve İlişkim bitmişti. Çünkü sosyal medya yapmamı istemiyordu. Aşırı kısıtlayıcı bir bireydi kendisi. Sonra işte erkek arkadaşı Zülal'in beni sosyal medyadan keşfediyor. Zülal'e de benzediğim için, Zülal'le de ayrı oldukları bir dönem beni takip alıyor. O öyle bir iletişime geçiyoruz biz onunla. Ama yani ikimizde de hani aramızda asla bir flört gibi bir şey mevzu söz konusu bile değil yani. Sadece arkadaşız. Bu kadar muhabbet. Zülal'e mevzu bu şekilde gitmiyor yani. Zülal mevzuyu çok yanlış anlıyor falan. Hani.
Aslında mevzuyu balla böldüm yine. Mevzuyu yanlış anlamıyorum. O zamanlarki o bahsettiğimiz kişi zaten dünyanın en iyi niyetli insanlarından biri falan. Onu böyle beni kıskandırmak için kullanıyor. Sıla da bunun için çok uygun bir karakter. Çünkü zaten bizi benzetiyorlar. İşte o zamanlarki ergen Zülal'i düşünüyorum. 15-16 yaşındaki Zülal'i düşünüyorum. Hani kıza bakıyorum zaten bana benziyor. Çok tatlı, çok da güzel bir kız. İşte çocuk da bunu takipliyor, like'laşıyor falan. Ya bana yansıtılan şey bak hayatıma yeni biri girdi. O da bu falan diye. Aslında orada böyle Sıla'yı beni kıskandırmak için bir araç gibi kullanmaya çalıştı. Bana mevzu böyle geldi.
Sonrasında ben bir yayın açıyorum Instagram'dan. Zülal yayına giriyor.
Bana bak ama ortam basmaca falan.
Ama yani ben hani hiçbir şey görmüyorum. Art niyet olduğunu düşünmüyorum Zülal'de. Yani tamamen tatlı bir şekilde girdiğini düşünüyorum.
Ah yavrum benim.
Halbuki Zülal beni orada denetlemeye geliyor. Ne yapıyor bu diye. Aa Zülal hoş geldin falan diyorum. Neyse yayın sonrasında takip ediyorum Zülal'i. Beni sevdiğim ve tatlı bulduğum için. Sonrasında da iletişime geçtiğim arkadaş da yani Zülal'in eski erkek arkadaşı da o dönemdeki bana diyor ki çık takipten.
Ya Allah Allah, Allahü Teala ya Rabbül Alemin.
Çık diyor. Ben de diyorum ki tamam.
<laughs>
<laughs> Çıkayım. Ya çünkü hani bilmiyorum. Aralarındaki iletişimi bilmiyorum. Çıkmam mı gerekiyor? Demek ki çıkmam gerekiyor diye çıkıyorum.
Ve sen hiç etliye sütlüye karışmayan birisin o esnada zaten falan.
Ha, hiçbir şeye karışmıyorum. Aa takip ediyordun, takipten çıkmışsın falan yazıyor. Ben de öyle gerekiyordu diyorum. Çünkü bana karşı taraf yazdırıyor bu mesajları. Sonrasında Zülal diyor ki selam söyle. Orada bir itişmeli bir konuşma yaşanıyor.
Ben zaten mevzunun farkındayım ama üst düzeyde bir ergenim yani diyorum ya yaşlar 15-16. Hani bunu o kişinin yaptırdığının farkındayım. Sıla'nın günahsız olduğunun da farkındayım ama ister istemez o ergenlikle Sıla'ya da kuruluyorum bir yerde.
Bir süreç geçiyor. Birkaç bir şeyler oluyor falan filan. Onlar gereksiz detaylar. Ben Zülal'e mesaj atıyorum. Ne bu kadar?
<laughs>
Yani çünkü içime dert oluyor, diyorum ki Zülal bak mevzuyu çok yanlış anladın. Benim böyle taraklarda bezim yoktur. Mevzunun aslı bu. Haberin olsun. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Zülal de bana mesaj atıyor. Zülal'in de o dönem bir tane şarkısı çıkıyor. Yıldızlara şarkısı. Ben de o kadar beğeniyorum ki o şarkıyı. O şarkıyla yatıp kalkıyorum yani. Devamlı o şarkıyı dinliyorum falan. Sonra biz bir vesileyle Zülal'le takipleşiyoruz falan. Samimi değiliz. Şarkıyı dinliyorum. Şarkıyı işte tebrik ediyorum falan. Başarı mesajları yolluyorum Zülal'e. Sonrasında Zülal'le bizim dertleşme konuşmalarımız başlıyor. Ben Zülal'e dert yakınıyorum. Zülal bana dert yakınıyor falan. Böyle böyle hafif hafif samimi olma yoluna giriyoruz. Ama asıl samimi olma noktamızı soracak olursanız 2022'nin Mayıs ayıdır.
20.
Tamamen bence. Nisan, Mayıs ayıdır.
Yok kız.
Mart, Nisan, Mayıs. Ondan önce de samimiydik.
Ha bir dakika, şöyle oluyor aslında. Biz 2020'de epeyce bir samimileşiyoruz aslında. Muhabbetimiz var, görüşüyoruz.
Evet bu arada. Aynen.
2021'de arkadaş grubumuz oluyor. O şekilde samimiyiz. 2022'de Mayıs ayında böyle ortak kırgınlıklar sebebiyle ve ortak kızgınlıklar sebebiyle artık iyice böyle.
Aynen.
Abi biz kimseye güvenemeyiz.
Aynen. Aynen.
Birbirimizden başka kimsemiz yok.
Aynen.
İkimiziz, tek kaldık Deyip devam ediyoruz.
Evet, tam olarak böyle oldu.
Olaylar böyle süre geldi diyebiliriz. Bu ikili yurt dışına çıkıp vlog çekmez mi? Çekmeli, çeksin acil.
Bizim zaten böyle bir hayalimiz var. Sadece tek problem benim pasaportumu yeni almış olmam.
Ya arkadaşlar biz çok istiyoruz. Biz Sıla'yla genel hani Türkiye içi de gezmeyi çok istiyoruz. Dışı da gezmeyi çok istiyoruz ama takvimlerimizi o kadar uyuşturamıyoruz ki yani 2 günlük sohbet için bile çok zor buluşuyoruz. İşte Sıla'nın hem okulu hem yayınları var. Zaten Ankara'da, ben İstanbul'dayım. Benim takvimim çok yoğun oluyor falan. Sıla'yla zaten çok zor denk geliyoruz. Onda da hani birbirimize ayırıyoruz zamanı. Çoğu zaman video bile çekemiyoruz hatta birbirimize zaman ayırmaktan. Ama bir boşluk yakalandığında bu yazı mesela mutlaka ben seninle verimli geçirmek istiyorum. Yurt dışı olmasa bile yurt içi muhakkak seninle bir tatil çok istiyorum.
Hı. Şehir dışı da olabilir aynen. Tatil planımız zaten vardı ama geçen sene ve ondan önceki sene buna hiç müsait değildi.
Hiç değildik.
Çünkü 2022'de ben zaten sınavlara koşturuyordum. İşte konservatuvar sınavları denemiştim. Bu yaz da zaten hayatımın en çalkantılı dönemlerinden birisini geçiriyordum.
Benim de öyle çok aşırı çalıştığım bir dönemdi.
Aynen.
Ama muhakkak olacak eninde sonunda.
Ama var, aynen var böyle bir hayalimiz.
Uzak mesafeden arkadaşlığı nasıl bu kadar yakın tutabiliyorsunuz? Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Şimdi benim bu geçtiğimiz 2 ayda hayatım yine çok çalkantılıydı. Birden fazla gündemim vardı ve bu gündemler negatif gündemlerdi. Yani başım kalabalıkta uğraştığım bazı olumsuz durumlar vardı. Ve mesela bunların hiçbirinden Sıla'nın haberi yoktu. Bizim arkadaşlığımız şey arkadaşlığı değil. Böyle zırt pırt birbirimizi FaceTime'dan arayıp işte her şeyimizi anlatalım. Sürekli böyle iletişimde olalım arkadaşlığı değil.
Çünkü öyle bir zaman dilimi de yok zaten.
Evet.
Yani ikimizin mesela şöyle işte Zülal'in mesela günlük bir planlaması var, rutini var. İşte o işlerini hallederken atıyorum ben boş olmuş oluyorum. Ben işlerimi hallederken atıyorum o boş olmuş oluyor. Hiçbir zaman onu uyduramıyoruz. Şey yapmak istemiyoruz. Üstünden geçmek istemiyoruz. Her şeyi mesela şeye biriktiriyoruz. Yüz yüze gelince konuşuruz. Onun için bekletiyoruz böyle yani. Yüz yüze gelince daha verimli bir konuşma oluyor çünkü.
Yani ne oluyor? Bir de orada sosyal medya işi yaptığımız için zaten hayatımızda böyle gerçekten skandal büyük bir şey olduğunda bunu zaten storylerden görüyoruz, üstünde konuşuyoruz. Öyle olmadığında da zaten 2 ayda bir, 3 ayda bir mutlaka bir kanka artık çok özledim, görüşmemiz gerekiyor deyip ya o geliyor ya ben geliyorum.
Aynen.
O şekilde hasret gidermiş oluyoruz. Bence biz şeyden çok kurtarıyoruz maşallah diyeyim. Birbirimize olan güvenimizden ve sevgimizden hiç şüphemiz yok.
Aynen.
Yani Sıla bana işte bir ay yazmadığında ben Sıla hiç halimi hatırımı sormuyor ya diye alınmıyorum. Onun esnada bir işi olacağını ya da işte aslında kalbinde aklında bir yerlerde olduğumu biliyorum. Denk gelemediğimizin çok farkında. Yani olgunca yürütüyoruz bence arkadaşlığımızı.
Ki bunun muhabbetini biz çok geçirdik zaten aramızda. İstanbul'dayken böyle uzun geceler olur ya böyle arkadaşınıza sabahlarsınız falan. O gecelerde falan çok konuştuk. Yani öyle bir endişemiz yok. Hani bu aramızda bir problem olabilecek bir şey değil yani.
Evet. Tabii ki hani sürekli görüştüğüm biriyle arkadaşlığı sıcak tutmak daha kolay ama uzaktakilerin de yeri ayrı. O yüzden bir problemini görmedik yani bunun.
Aynen.
Kurban verene, kurban verene.
Çay geldi, çay geldi. <laughs>
İkinizin vibe'ını en iyi hangi ikili kurgusal karakterler yansıtıyor? İkili kurgusal karakter olması gerekiyor ama. Bitirim ikili.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Feyyaz Yiğit'le İlkan.
İlkan mı? İlkan ben değilim abi.
Benim İlkan.
Ben Feyyaz mıyım?
Sen Feyyaz'sın.
Sen İlkan değilsin be.
İlkan ve Feyyaz ikilisi. Nasıl değilim ya?
İlkan mısın sen? Bakayım.
Ya İlkan değilsek bile aramızdaki enerjiyi yansıtan ikili bence zaten.
Allah Allah.
Karakter olarak olmasa bile.
Ben göstereceğim size şimdi.
Hayır bence ne izliyor musun?
Feyyaz.
Powerpuff Girls'teki ben kısa küt saçlı var ya.
Kesinlikle.
Ahmet Vural'la Murat Cemcir.
Aa, diğerinin adı ne?
Aynı.
Allah Allah. Bence kanka Powerpuff Girls'teki siyah küt saçlı agresif benim. Turuncu saçlı da gerçekten sensin.
Turuncu saçlı mı, sarı saçlı mı?
Turuncu saçlı. Yok, sarı saçlı kadar hassas değilsin sen. Turuncu saçlı böyle yönetmeyi seviyordu. Çok iyimserdi falan. O sensin.
Tamam.
Agresif, kognitif bozuklukları olan da benim.
Evet, katılıyorum.
Başka kim olabilir ya? Düşünüyorum. Ne tür erkeklerden hoşlanırsınız hem Sıla hem sen? Hoşlanmayız genel.
Ben erkekleri seviyorum. <laughs> Şöyle arkadaşlar, ben komik erkeklerden hoşlanıyorum. Çünkü ben genelinde komik bir insanım. Hayatımı komik geçirmeyi seviyorum. Her şeyi dalgaya almayı. Yani bir dönem bunu hiçbir zaman yapamıyordum bu arada ama hayatın bug'ını bulduğumdan beri evet böyle. Komik erkek hocam. Ama bir tipleme asla yapamam yani çünkü onu sevmem. Sarışın esmer ayırt etmem. İnsan olsun komik olsun yeter.
Sen komik erkek kadınısın.
Merhametli. Evet.
Başkası sever sevmez seni ilgilendirmez.
Aynen.
Arkadaşlar ben de yani bunu erkek olarak şey yapmak istemiyorum. Nedense feminist duygularım nasıl erkeklerden hoşlandığımı söylemeye el vermiyor. Tuhaf bir çekimserliğim var o konuda ama ben insan özelinde cevaplayacağım. Ben zeki insan severim. Benden daha zeki olsun mümkünse hatta. Ve bana bir şey öğretebilecek potansiyeldeki insanlara daha çok eğilim gösterdiğimi fark ediyorum dönüp baktığımda. Yani ağzından çıkan bir cümleden bir şey almam gerekiyor.
Aynen.
Boş sohbet ettiğim insanlardan hoşlanmam. Dolu sohbet severim. Zeki insan severim. Ve kesinlikle benden daha fazla bilgili. Entelektüel anlamda da genel hayata dair de benden daha bilgili olmalı. Bu tarz sanırım insanlar hoşuma gidiyor.
Aynen. Bana sorsanız Zülal nasıl erkeklerden hoşlanıyor diye ben de öyle söylerdim.
Ben de seninkine komik derdim.
Mesela. Bu arada zeka, bence zekayı çoğu insan sever zaten. Yani hayatınızda mantıklı ve zeki bir erkek olması, olgun olması da çok önemli.
Zülal, sana gelip Sıla hakkında bir şeyler söyleseler sen inanır mısın veya ilk Sıla'ya mı sorarsın? Arkadaşlar ben bu konuda sevdiklerimle alakalı tam bir anne gibiyim. Anneler de öyledir ya, başka ortamda ölümüne savunurum ama gelip ağzına tükürür ya annelerimiz. Ben de aynen öyleyim. Birisi gelip bana Sıla hakkında bir şey söylese o hareketi yanlış yapıyorsun kardeşim personamı açarım. Yok öyle bir şey derim, ölümüne savunurum. Belki öyle bir şey var bu arada ha. Yine de savunurum. Sonra eğer kafamı kurcalıyorsa, birazcık bile olsa olmasına ihtimal verdiğim bir şeyse tabii ki Sıla'ya gelip sorarım, konuşurum.
Aynen.
Kolay kolay ihtimal de vermem yani başkasının, ya bu benim canım ciğerim, başkasının lafına itibar etmem.
Evet. Bu arada ben de aynısı. Yani gerçekten biri bana gelip de yakın arkadaşlarım hakkında ortamda en ufak bir iğneleme bir şey yaparsa. <laughs>
Birbirinizi sevmediğiniz huylar.
Sen başla kardeşim. Sen misafirsin.
Sen hemen küçüksün, sen başlayacaksın.
Hayır, sen misafirsin. Büyüklük sende kalsın, sen başla.
Birader.
A few moments later.
Sevmiyorum, ay bu da niye böyle değil. Sadece kendisine zarar verdiğini düşündüğüm için, yine onu düşündüğüm için çok doğru bulmadığım bir huyundan bahsedeceğim. Bir şeye kitleniyor ya mesela. Bir şey koydu kafasına ama bu kafasına koyduğu şey atıyorum işte kendisine yarar sağlayacak bir şey değil yani. Hani zararı olabilecek bir şey. Bir şeye kitlendi yani. Bu arkadaşlık ilişkilerinde ya da gönül işlerinde. Onun mesela hani 2 + 2 4 sana hasar vereceği objektif bir şekilde görülebilir. Yani mümkün değil bu kızı ondan caydıramazsın. Şimdi ben de burnunun dikine giden bir insanım ve Sıla'yla bu anlamda çok uyuşuyoruz. Herkesin fikrini alırız, en son kendi bildiğimizi yaparız ve ben bunu çok da yararlı buluyorum. Bunun kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama bazen sen çok kilit noktalarda yapıyorsun bunu. Yani hani seni böyle eve kelepçelemek istiyorum. Ama kelepçelesem kelepçeyi kemirip yine kaçar yani.
Ama Allah'tan açtım ya biraz yani.
O kadar kafasına koydu mu gözü görmüyor. Onu mesela senin adına yine bana zararı olduğu için değil, sen üzülme, yıpranma diye belki kötü huy kategorisine koyabilirdim.
Ya benim de bu arada sevmediği değil yine şey ya nasıl anlatırım bunu çok.
Anlat kız anlat, ben anlarım seni.
Ağlama ben ağlarım. Can bulur mu toprağım? Şimdi şöyle hayatında negatif olan olaylar olduğunda çok böyle çekiliyor.
Gözyaşından.
Aşırı çekiliyor. Gerginliği oluyor ama çekiliyor da aynı zamanda. Çok içine çekiliyor. Konuşmayı reddediyor yani o an mesela.
Doğru.
Evet bu.
Özür dileyim anne. Evet, bunu hangi yakın arkadaşıma sorarsanız sorun muhtemelen bunu söyleyecekti. Doğru söylüyorsun.
Evet. Evet.
Birbirini hiç yargılamadan dinleyen ve birbirine açık bir şekilde anlatan arkadaşlık mı bu? Kesinlikle o arkadaşlık.
Aynen.
Ama mesela bizde şey de yok. Yargısız dinleriz ama birbirimizi yargılarız da. Yani şöyle, Sıla gelip çok kötü bir şey yaptı dedim ya da ben çok kötü bir şey yaptım. Sıla'nın beni yargısız dinleyeceğine %100 eminim. Ben Sıla'yı kesinlikle yargısız dinleyeceğim. Fakat olayın içinde yanlış bir şey varsa kesinlikle söylerim.
Varsa da söyleyecek.
Ve bunu açıklarım da. Bak şu sebepten bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Sana zararları bu olur. Burada hatalısın diye ya da kanka bu çok hoş olmamış ya falan diye söyleriz ama asla dinlerken bir yargımız olmaz yani.
Hı hı. Aynen.
Herkesten uzak bir şehre yerleşmek istesen o şehir hangisi olurdu?
İzmir.
İzmir mi olurdu senin?
Yani İzmir, Manisa falan.
İzmir, Manisa. Güzel.
Konuşmuştuk ya Ege'ye kaçalım diye.
Benim de kesinlikle Ege olurdu. Ben çok Ege'ye ait hissediyorum kendimi. Benim için hiç gitmediğim memleketi özlemek gibi.
Tahmin edeyim mi? Tahmin edeyim mi?
Evet.
Bodrum mu?
Evet. Yani Bodrum olabilir kesinlikle. Muğla'nın herhangi bir yeri de olabilir. Bu Bodrum da olabilir. Ya da İzmir'in bir yeri de olabilir. Datça, Urla, Bodrum, Alaçatı çok sıcak gelmiyor bana ama Ege'nin bir şehri olabilir ama bir kasabası, bir küçük bir beldesi de olabilir. Üçlü arkadaşlığınızın bitmesi hakkında bir şeyler söyler misiniz? Havuç emojisi. O üçlü o kadar da güçlü değilmiş.
Arkadaşlar karakteri karakterimize göre değildi. O yüzden yollarımız ayrıldı.
Aynen.
Şimdi next questions. Yaşadığınız en komik anınız hangisi kanka?
Çığlık mevzusunu anlatayım.
Çığlık, aynen. Çığlık çok komikti ya.
Şimdi Zülal'le uyuyoruz. Yani yana Zülal'de kalıyorum ben. Böyle gece gerçekten bilincim yerine geldiğinde ben yatakta oturmuş bir vaziyetteydim. Zülal kalktı. Birbirimize şu şekilde tutunduk. Şöyle. O beni bu şekilde tutuyor. Çığlık atıyoruz ama yırtıyoruz evi ya. Hani bütün bir apartmana sesimizin gittiğine eminim ben. O kadar böyle çığlık atıyoruz ki.
Arkadaşlar öyle bir bağırıyoruz ki yani ben de öncesini hatırlamıyorum.
Sebepsiz.
Bir anda kendimi yatağın ortasındayız. Gece 3-4 suları. Birbirimizi şöyle dediği gibi tutmuşuz. Ama bakın hani aa gibi bir bağırma değil.
Aa falan diye böyle.
Yani diyorum ki bize o an şey düşündüm ben 3.
Çok fena çığlık.
4. saniyede. Bize ne oldu da böyle bağırıyoruz şu anda ve susturamıyorum kendimi.
Aynen.
Boğazımız patlayacak. Öyle bir bağırıyoruz ki. Sonra ben bir anda gülmeye başladım. Olayın hani ciddiyeti kaçtı bende. Ne yapıyoruz biz, manyak mıyız diye. Gülmeye başladım. Sen hala korkuyordun o esnada.
Ben hani çünkü şey oldu, halüsinasyon gördüm bir ara zaten çığlık esnasında. Yani böyle hani anlık gözünüze böyle bir gölge gelir gider ya. Bir adam gölgesi gördüm ve eve hırsız girdiğini düşündüm. Yani zihnimde direkt o canlandı.
Biraz böyle dini konularla alakalı sohbet etmiştik. Belki hani bir göklerden gelen bir uyarı mı vardı?
Bir uyarı.
<laughs> Yoksa başka bir şey mi bilmiyorum ama çok ilginçti. Çok korkunçtu, paranormaldi ama çok da komikti. O halimizi asla unutamayacağım ya.
Evet gerçekten.
Asla unutamayacağım yani. Bir de senin benim eski evde örümcek almaya çalışırkenki düşüşün de çok komikti.
O video var, onun videosu var zaten. Kanka ya, iyi misin? Kanka çok fena, canım acımıştı ama ya.
<laughs> Ama çok komikti ya. Şaka yapıyorum sevgilim. Tutarım ki ben seni.
Ha, tutarsın. Uzaktan video çekip gülmekle meşguldün.
<laughs> Ama yakın arkadaşlar, arkadaşı düştüğünde güler ya.
Ulan.
Yardım eden yakın arkadaş değildir.
Ben de gülerdim. Ben de gülerdim. Bir de fena komik düştüm.
Tabii ki de gülerdin.
Çok komik düştüm.
Şu anki işiniz dışında bir meslek seçecek olsaydınız ne olurdu?
Ben
Arkadaşlar benimki çok belli. Ben ya dövmeci olurdum ya da fotoğrafçı olurdum. Bir yerlerden parayı kırabilirsem, sermaye bulursam da muhtemelen bir küçük bir işletmem olurdu. Yani bir mekan açmış olurdum diye düşünüyorum.
Ben zaten oyuncu olmak istiyorum hala da ama yani bunun dışında söyleyebileceksem oyuncu olmak istiyorum diyebilirdim. Onun dışında söyleyecek olursam da hani böyle küçük bir kafe işletmek ben isterdim yani. Ya da kafe olmasa mesela bir butik işletmeyi isterdim.
Kendinizi hangi çizgi film BFF karakterlerine benzetiyorsunuz? Ha, çizgi film BFF karakterine benzetirim. Darwin'le Gumball'a çok benziyoruz biz.
Aynen. Ha, sen Gumball mısın?
Evet.
Tamam.
Balık olan hangisiydi?
Darwin.
Tamam, Darwin sensin o zaman.
Evet.
Bunu yapmadan ölmem dediğiniz şey. Öncelikle öyle bir şey söylemem çünkü yani Allah'tan belamı mı istiyorum? Büyük konuşmam böyle bir konuda ama yapmadan ölmek istemem dediğim şey gerçekten tam anlamıyla huzurlu olduğum, tam anlamıyla ama yani işlerim rayında, istediğim işleri gerçekleştirmişim, ailem sağlıklı ve iyiler, istediğim yerde, hayalini kurduğum yerde yaşıyorum. İşte belki evlenmişim ya da bekarım, neyse. İşte kedilerim var, köpeklerim var, hayal ettiğim evdeyim. Yani her şeyin İstediğim gibi gittiği bir aralıkta, hayatın karşıma bir bela musibet çıkarmadığı o küçük aralıkta tüm sevdiklerimle beraber güzel bir yemek yemeden galiba ölmek istemem. Bir de tabii görmeden ölmek istemeyeceğim ülkeler var. Küba gibi mesela, Fas gibi. Böyle birkaç ülke var görmeden ölmek istemeyeceğim.
Ya benim şey aslında böyle çok ufak gözükecek ama benim için çocukluktan gelme bir şey olduğu için oyunculuk ve tiyatro sahnesinde bir oyun oynamak. Ya gerçekten bunu yaptığımda bu benim gözümde çok ayrı bir yerde. Yani bunu yaşamayı çok istiyorum ve aynı zamanda yurt dışında da hani bunu yurt dışına da taşımayı çok isterim. Hani eğer geliştirebilirsem belimi yurt dışında bir tiyatroda rol almak ya da bir dizide rol almayı ya da bir filmde oynamayı çok isterim yani gerçekten.
Ünlü olduğunuzun farkına nasıl vardınız? Daha doğrusu tanınır olduğunuzun farkına nasıl vardınız?
Bence aynı cevap vereceğiz bu konuda.
Ben hala farkına varamadım derdim herhalde ya.
Farkını aslında şöyle, bence biz böyle aşırı buna ünlülük adını koymuyoruz. Ünlü tribine girmiş insanlar değiliz. Sadece bence yanımıza insanlar gelip işte fotoğraf çekilmek istediğinde ya da video çekmek istediklerinde bence bir tık böyle o algı oluşuyor olabilir.
Yanımıza birileri geldiğinde fotoğraf için ya da selam vermek için falan ister istemez ha bir şey var diye fark ediyorsun ama ya bu benim şu an güncel olarak para kazandığım, yapmaktan keyif aldığım mesleğim. Şu an için işim bu olarak hala ben bu bakıştayım. Yani ünlüyüm değil de bir iş yapıyorum ve bu iş insanların çok hızlı görebileceği, insanların beni çok hızlı tanıyabileceği bir iş. Ya bilmiyorum ya. Nerede anladık? İşte birileri muhtemelen yanımıza geldiğinde ve fotoğraf çekindiklerine falan anlamışızdır diye düşünüyorum.
Aynen.
Çıkmazda hissettiğiniz hayatınız için bir şeyler yapacak gücünüz olmadığında ne yaparsınız?
Ben hiçbir şey yapmıyorum ya. Hiçbir şey yapmamak aynen daha iyi geliyor.
Akışa mı bırakıyorsun?
Yani oturup bununla alakalı çabaladığımda ve olmadığında daha çok üzülüyorum ve salıyorum. Hani akışına bırakıyorum. Odama giriyorum, yatıyorum, saatlerce müzik dinliyorum, takılıyorum, oyun oynuyorum falan. O şekilde atlatıyorum yani. Bu şekilde bana daha iyi geliyor. Birileriyle onu atlatmak iyi gelmiyor bana yani. Yalnızken atlatmak daha iyi geliyor.
Benim için de şöyle, benim işte 14, 15, 16, 17 yaşlarım hep en ufak bir üzüntü nöbeti yaşadığımda her şeyi boş vermekle ve her şeyden vazgeçmekle geçti arkadaşlar. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Böyle hani her şeyi bırakıyordum. Bu benim bir kaçma yöntemimdi. O zamanlar bunu çok yaptığım için ve yaşım ilerledikçe dönüp baktığımda ulan niye böyle yaptın ki zülal, değer miydi ya falan gibi bir farkındalık yaşadığım için artık bunu yapamıyorum. Bence Sıla'nınki çok sağlıklı ve doğru olan. Bazen de insan hiçbir şey yapmamalıdır. Ama son birkaç yıldır bende böyle olmuyor. Üzerine gidiyorum daha fazla. Bunun da sağlıklı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani yırtıcılaşıyorum hayata karşı ve kendimi asla boşta bırakamam. Çünkü boşta bıraktığımda kendimden çok korkuyorum. Boşta kaldığımda düşüncelerimden ve yapabileceklerimden çok korkuyorum. Bu yüzden kendimi boş bırakmıyorum. Günümü doldurmaya çalışıyorum. Temizlik yapıyorum. Evi yeni temizlediysem bile temizlik yaparım falan. Yani Daha da üstüne giderim, daha da aktif bir şeyler yapmaya çalışırım. Galiba benim mücadele şeklim de
Temizlik bence çok iyi geliyor. Bir asıyorum bir masanın tozunu alıyorsun ya, sanki şey gibi kendi hayatının da tozunu alıyormuşsun gibi geliyor yani.
evet. Benim şöyle bir huyum var arkadaşlar. Bir anda oturuyoruz ya kanka biz seninle şu an. Kalkıyorum, evi süpürmeye başlıyorum. Ama sana şey demiyorum, hani ben bir evi süpüreyim ya da hani bunun için fırsat kollamıyorum. Bir anda gecenin körüne falan evi süpürmeye başlıyorum, bunları kaldırıyorum. Bir anda ya gelen insan şok oluyor. Yani ne yapıyor şu an bu deli der gibi bakıyor. Bu da insanın kafasının çok yoğun olmasıyla alakalıymış. Psikolojide böyle söyleniyormuş. O an evi topladığında kafanı topladığını zannediyormuşsun. Ve ben bunu çok yapıyorum. Yakın kız arkadaşlarınızdan herhangi birisi tarafından kıskanıldığınızı hissettiniz mi? Hissettim ben maalesef ya.
Hissettim hayat.
Ben de hissettim.
<clears throat>
Çok üzücü oluyor ya bir de o. Ben ya bu mevzuya çok inciniyorum gerçekten. Mardin'e gezmeye gelme şansınız var mı? Bak bu da mı tesadüf ya? Mardin'e gidelim abi.
Mardin hayalimiz var ya, evet.
Ben Mardin'e Sıla'yla gitmek çok istiyorum.
Gerçekten.
Mardin'e gitmek zaten çok istiyorum. Sıla'yla gitmeyi de ekstra bir istiyorum.
Bizi sarar yani Mardin.
Artık her şey bitti dediğiniz anlarda size güç veren şeyler, ayağa kaldıran şeyler neler? Annem.
Aynen.
Kesinlikle bana güç veren ve ayağa kaldıran şey annem. Beni üzgün ya da düşmüş ya da yıkılmış halde görmesi en son isteyeceğim şeylerden biri. Bir de şey galiba ya, geleceğim. Bu da yine şeyle alakalı. Yani geçmişte kendi hayatımı çok yaktığım için, çok boş verdiğim için artık kendime öyle bir tolerem yok, öyle bir şans vermiyorum kendime.
Evet.
Geleceğini yakamazsın diyorum yani. Devam edeceksin diyorum.
Evet. Ya bir de bu zaten tecrübeyle olan bir şey bence. Tecrübe edindikçe bir şeyleri neyi doğru gördüğünüzü, neyin size iyi geldiğini, neyin iyi gelmediğini, nasıl insanları hayatınıza almanız gerektiğini anlıyorsunuz. Benim de tam olarak böyle bu arada.
Evet. Kim daha uykucu? İkimiz de uykucuyuz ya bence.
Evet bence de.
Gelecek kaygınız var mı? Gelecek kaygısı olmayan bir insan yok bence. Yani hepimizin kaygıları var. Konu başlıkları değişiyor sadece.
Aynen.
Yoksa kaygı hepimizde var yani. Sıla araba aldıktan sonra Instagram'ı çok boşladı, neden? <laughs> Ne alaka be?
Aslında bunun Instagram'la alakası yok arkadaşlar. Şöyle ki benim hayatımın gidişatı çok değişti bu yıl.
<clears throat>
Gerçekten yani üniversiteye başladım. Tekrar bir üniversiteye hazırlanmaya karar verdim. İşte Twitch yapıyorum aynı zamanda. Yani arada derede yani çekebildiğim video nadir olduğu için elimden geldikçe video çekmeye çalışıyorum ama gelmiyor <laughs> yani, anladınız mı? Gelmiyor içimden. Bir de içerik bulmak çok ilham gerektiren bir şey arkadaşlar. Şu ilham perilerimin şu anda olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar ya.
Oy, açık sözlü kuzum benim ya. Hiç yalan yok bunda. Vallahi hiç yalan yok yani. Sıla'nın ilişkileri, var olan ilişkisi vesaire <laughs> hakkında neler düşünüyorsun çok merak. Sıla'yı destekliyorum arkadaşlar. Sıla'm ne yaparsa güzel yapar. Vardır bir bildiği. Arkadaşlar dostluk şöyle bir şey. Yani gerçekten mesela ben bunu yaşamış biriyim. Hayatımda verdiğim birkaç karardan dolayı çok yakın dostum dediğim insanların bana sırtını döndüğünü gördüm ve ben şunu algılayamadım. Şimdi ben kendi hayatıma dair bir karar veriyorum. Onların hayatını etkileyen bir karar değil bu. Kararım ne kadar yanlış olursa olsun bence dost dediğin önce bir uyarır. Ya bak dostum, hani bu iyi bir şey değil bence. Bunu yapmaman gerektiğini düşünüyorum diye. Ama sonra hayatından çıkarmak, zorbalamak, azarlamak bana doğru gelmiyor. Düştüğünü öngörüyorsam, onu uyarıyorsam Düştüğünde de yanında olayım ki kaldırabileyim. Yani Sıla bu zamana kadar belki yanlış kararlar vermiştir. Belki olmuştur, ben vermişimdir falan. Yeri geldiğinde fikrimi sorduysa fikrimi söylemişimdir açık sözlü bir şekilde. Ama bunlar benim içimde çok da büyüttüğüm şeyler de değil. Ya hata ya doğru beraber yaşayıp göreceğiz.
Aynen.
Hataysa da doğruysa da ben yanındayım. Düşerse kaldırırım. Mutlu olursa arkasından bakar gülümserim yani. Bu kadar.
Bir de zaten dostluk bence bu şekilde daha iyi ayakta kalabiliyor.
Basit.
Daha da sağlam oluyor.
Tabii canım. Sizce aşk için arkadaşlık bırakılır mı yoksa arkadaş için aşk mı bırakılır? Zorunda kalsın. Bu zorunluluk nasıl bir şey mesela ama?
Çok güzel bir cevap vereceğim. Şimdi şöyle, iki tarafı da çok seviyorsunuz. Hangi taraf sizi buna zorunda bırakıyorsa bence gerçekten size değer verdiğini düşünmüyorum ben. Gerçek bir dost ve gerçek bir aşk sizi böyle bir duruma getirip de sizi üzmez diye düşünüyorum.
Evet, ben sana çok katılıyorum orada. Çok haklı olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Dostlarım, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ellerinize ayaklarınıza sağlık.
Yine gelin, yine buyurun. Çaya da bekleriz, oturmaya da bekleriz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hiçbir şeye canınızı sıkmıyorsunuz.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.